Bir düşünün, bilgi çağındayız. Her an elimizin altında internet var. Merak ettiğimiz her şey birkaç tıklamayla karşımızda. Ama garip olan ne biliyor musunuz? Cehalet tam da bu bilgi denizinin içinde büyüyor. Daha fazla bilgiye eriştikçe aslında hakikate daha mı uzaklaşıyoruz? Yoksa Platon'un bahsettiği mağaradan hala çıkamadık mı? Platon'un mağara alegorisini bilirsiniz. Hani bir grup insan mağaranın içinde zincirlenmiş durumda ve sadece mağaranın duvarına yansıyan gölgeleri görebiliyorlar. Onların gerçek sandıkları aslında dış dünyadan yansıyan yanılsamalar. Dışarıda bir gerçeklik var ama onlar gölgelerle yetiniyor. İşte Platon burada hakikati arama sürecinden bahseder. Zincirleri kırıp mağaradan çıkan kişi önce acı çeker. Gözleri güneşe alışana kadar kör olur. Hakikate ulaşmak zordur. Çünkü alışkanlıklarımız, zihinsel konforumuz bizi gölgelere bağımlı kılar. Peki biz bugün neredeyiz? Mağaranın dışında mıyız yoksa gölgelerle mi oyalanıyoruz? Bakın, modern dünyada mağaralar değişti. Artık mağara elimizde tuttuğumuz telefon olabilir. Sosyal medyada gezinirken gördüğümüz her şey aslında bir gölge olabilir. Bir görüntü, bir tweet, bir haber manşeti. Hepsi birilerinin ışık oyunlarıyla önümüze koyduğu şekillerden ibaret. Gerçek bilgiye ulaşmak için derinlemesine araştırmak gerekiyor. Ama çoğumuz buna zaman ayırıyor muyuz? Ayırmıyoruz. Çünkü gölgeler daha kolay tüketiliyor. Birkaç saniyede bir video izlemek, kısa ve etkileyici cümlelerle dolu içerikler okumak. Bunlar bize hakikati değil, o hakikatin kolayca sindirilebilen taklidini sunuyor. İşte burada Platon'un mağarası bize ayna tutuyor. Platon'un dediği gibi hakikate ulaşmak acı vericidir. Gerçekle yüzleşmek rahatsız edicidir. Çünkü ezberlerimizi bozar. Yanıldığımızı kabul etmek istemeyiz. O yüzden kolay olanı tercih ederiz. Duvara yansıyan gölgeler yeterli gelir. Kendi sosyal medya balonumuzda bize uygun içerikler gösterilir. Biz de bu balonun dışına çıkmayı reddederiz. Benim fikrim doğru. Karşıt olan herkes ya cahil ya kötü niyetli diye düşünürüz. Bu yüzden bilgi çağında cehalet bu kadar güçlü. Çünkü herkes kendi mağarasının içinde yaşıyor. Herkes sadece görmek istediğini görüyor. Ve bu balonlar bilgiye değil ön yargılara dayalı. Biz sanıyoruz ki elimizdeki telefonda dünyayı görüyoruz. Aslında sadece bizim için seçilmiş, filtrelenmiş bir dünyayı izliyoruz. İşte bu cehaleti daha da besliyor. Çünkü hakikat bu gölgelerden daha karmaşık. Hakikate ulaşmak, farklı kaynakları araştırmayı, farklı görüşleri dinlemeyi, doğru bilgiyi çarpıtmadan analiz etmeyi gerektirir. Ama biz buna ne kadar zaman ayırıyoruz? Platon'un söylediği gibi mağaradan çıkmak zor bir yolculuk. Ama bu yolculuğa çıkmazsak yalnızca gölgeleri gerçek sanmaya devam edeceğiz. Oysa bilgiye sahip olmak, bilge olmak anlamına gelmez. Bilgi her yerde olabilir ama bilgeliğe ulaşmak için onu doğru bir şekilde anlamamız, eleştirmemiz ve derinleştirmemiz gerekir. Bugün bizi mağaramızda tutan ne? Belki de bizim zincirlerimiz, doğrulama ihtiyacı duymadan kabullendiğimiz her bilgi. Sosyal medyada popüler olan her fikri hakikat zannetmemiz, hızlı tüketilen içerikleri duyduğumuz bağımlılık, biz de modern çağın mağara insanlarıyız. Gölgeler önümüzde dans ederken hakikat belki de o gölgelerin ardında, bizim gözümüzden uzakta.
Mağaradan çıkmak cesaret ister. Fikirlerimizi sorgulamaya cesaret etmek zorundayız. Kendi doğrularımızı yıkabilecek kadar cesur olmalıyız. Çünkü gölgeler bizi kısa vadede eğlendirebilir ama uzun vadede hakikati kaybettirir. O zaman soruyorum, zincirlerimizi kırmaya hazır mıyız? Yoksa gölgelerle yetinmeye devam mı edeceğiz? Platon'un bu sorusu bugünkü bilgi kaosunda daha da anlam kazanıyor. Gerçekten bilgiye ulaşmak istiyorsak önce kendimize sormamız gereken şey şu: mağaradan çıkmaya cesaretin var mı?